Burası bir karpuz tarlası. Burası bir karpuz tarlası. Uzun yola çıkalım dedik. Dedik ama biz bu araç işini tam ayarlayamadık. Ben susadım ya.
Aşk nadir bilmez misin?
Yani bisiklet mi daha iyiydi bazen düşünüyorum. Daha mı az yorucuydu bisiklet? Gelin gelene kadar siz burada bekleyecek misiniz?
Evet, bekleyeceğiz.
Kına yakmaya gideceğim şimdi ben.
Damadı kaçıracağız.
Mini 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 diyorum, ne diyorum?
Akşama kadar yövmede çalışıp gelip burada prova yapıyoruz.
Yok, iyi.
yüz altmış beş belgeselden yedinci olduk biz.
Gelini bu köyde mezarlığı dolaştırtıyorlar. <laughs> Para almadan tencerenin kapağını açtı. <laughs> Damat kaçırıldı.
Kardeş nereye?
E Mersin'e.
Herkes gider Mersin'e, sen gidersin tersine.
Niye Mersin nerede ki ne?
Mersin aşağıda kardeş, aşağıda.
Tamam.
Şoray uzun yolda Mersin'de. Mersin'de mi, tersinde mi?
Gelini bu köyde mezarlığı dolaştırtıyorlar. <laughs> Para almadan tencerenin kapağını açtı. <laughs> Damat kaçırıldı. Mersin Aslanköy'deyiz sevgili seyircilerimiz. Sizi bir yörük düğününe davet ediyoruz. Yörük düğününde başlangıçta ablalar atların üstünde oğlan evine doğru ya da kız evine doğru gidiyorlar. Bilmiyoruz tam olarak. Ya kızı almaya gidiyoruz. Büyük ihtimal kızı almaya gidiyoruz. Hanımlar biner dedik ama bazen misafirlerin de beygire bindiği oluyor. Abla. Abla. Dedi inmiyoruz mu?
Yok, şu anda gelini bekliyoruz.
Gelin gelene kadar siz burada bekleyecek misiniz?
Evet, bekleyeceğiz.
E, atın üstünde mi bekleyeceksiniz?
Evet.
İyi, rahatın rahat vallahi. Ben indim ama pişman da oldum yani attan indiğime.
Yok, şu anda çok iyi rahatım.
E, rahatsın tabii. Ayakta dikilmekten iyidir. Gelin gelene kadar gelini almaya gelen ablalar burada bekliyorlar. Efendim siz nesi oluyorsunuz gelin hanımın?
Yengesi oluyorum.
Ya istersen amcası da yüzünü görmüyoruz ki. Anlamayız yani.
Tanımıyoruz ki biz şu an. Bizim için sen bir e, kırmızı bir eşarptan başka bir şey değilsin abla. Ses veren bir bez parçası gibi görünüyorsun burada. Kukla gibi görünüyorsun buradan baktığın zaman. <laughs> Abla yazıktır ata be. Nasıl kıydım be ablam be ata be. Bu atın bir istiyap haddi var. Ben de diyorum hayvan niye bağırıp duruyor diyorum ya. Bilmiyorum size ulaştı mı bu, affedersiniz, hayvancığın sesi. Hayvan tabii konuşamadığı için derdini anlatamıyor. Belim çatladı belim diyormuş hayvancağız. Ablayı görünce anladık biz de. Ee, hanımlara kilo ve yaş sorulmaz. Nesi oluyorsunuz siz gelinin?
Yengesiyim.
Ata binmek zorunda mı?
Evet.
Abla sen traktörle geleydin. <laughs> Yazıktır, bu hayvanın da bir canı var be annem be. Bekliyoruz mu siz şimdi gelin gelene kadar?
Evet.
Peki. Ben ama gideyim bir bakayım ne, ne oluyor ne bitiyor. Kolaçan edeyim etrafı. Annem sen yiyecek mi getirdin bize?
Yok, ben kına yakmaya geldim de.
Geldiğinden ne oldu ki ne?
Kına yakmaya gideceğim şimdi ben.
Kına yakmaya gideceğin indi de.
Kına yakmaya gideceğim ben.
Geline mi yakacaksın?
Geline yakacağım geline.
Yakarsın.
Yakacağım.
Karşılığında bir para alacaksın mı?
Kısmet.
Alacaksın yani.
Alırım tabii.
Vallahi kaç para alacaksın?
Onu bilemem.
E ben yakayım o zaman.
Olmaz.
Ne var be? Ne olacak?
Olmaz olmaz, ben yakacağım.
Kırışırım ben seninle.
Olmaz.
Biz şimdi gelini almaya mı gidiyoruz?
Tabii al.
Burası kız evi mi?
Evet, kız evi.
Naz evi dedikleri bu ev mi?
He, ben korkuyorum zaten de.
Niye korkuyorsun?
Kız evi naz evi ya.
Ee?
Biraz çeksiniyorum işte.
Neye çeksiniyorsun anla?
E, kız evi naz evi demezler mi?
Ya derler de sen niye çeksiniyorsun?
Ya işte gelin aladar biraz büzüleceğiz, sıkılacağız.
Ha, büzülme, sıkılması, çeksinme, çeksin. Bir bakabilir miyiz içinde ne var?
Ya aslında bakılmaz da. Neyse yine de bir bakabilirsiniz.
Bari. Sizin hatırınız için açalım bari.
Aç bari bizim hatırımız için bari. Bu ne be? Kibritleri koymuşsunuz çamurların içine.
E, kına yaka gideceğiz, gidiyoruz ya.
Kına bu mu?
Evet.
O kına.
Şeyler niye duruyor?
Kibritler yanacak ucunları.
Kibritler?
Mum yerine.
Ee, o zaman mumumuz yok ya.
Eskiden mumumuz yokmuş, bunlar mum.
Mum yerine.
E, ha.
Şimdi bu yeni bir mum, mum çıkmış ya.
E, hindi var, niye koymuyorsun hindi?
Yok, o olmaz.
Ha, gelenekten taviz vermeyeceğiz.
Tabii.
Siz köyün en zengin hanımefendisisiniz anladığımız kadarıyla.
Herhalde öyleyiz.
Sizin gülüşünüz dört beş milyar yani.
<laughs>
Kapatma kapatma. Ağzında bir servet taşıyan teyzemiz.
Da dişi yok.
Maşallah.
Dişi yok o başka.
Ya bende de olmasın bu böyle servet besliyorsun sen ağzında.
Yok.
Geline takacağız onu.
<laughs> Söküp geline takacak.
Yapma be. <laughs> Niye dişsiz gelin mi aldın?
<laughs> Daha güzel olsun diye.
Siz nesi oluyorsunuz gelinin?
Kaynannesiyim.
Kayınvalidesi olacaksınız.
Evet.
Kızı almaya geldiniz.
Evet.
Niye bunu açmıyorsunuz?
Ne bileyim işte.
Açılmaz mı ya? Gösterilmez mi?
Aslında öyle.
E kapatalım o zaman canım.
Sizin hatıranız.
Ya Allah ya Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah, inşallah zorluk göstermezler.
Aman estağfurullah. İnşallah bakacağız. Kız evi bu. Naz evi olabilir. Ne aldınız efendim?
Kına, kınayı teslim aldım. Şimdi
Ama başka bir şey de aldınız.
ufak bir hediye.
Ufak bir hediye. Ne dediniz de ufak hediyeyi almıştınız?
Ben kınacı kızıyım.
Tamam.
Kınacı kızının afiyeti.
Heh.
Yani hediye.
Hani kınacı olanın afiyeti? Beni ilgilendirmiyor kaynanacığım. Burada kilitlenir. Kınacı olanın afiyetini de alalım efendim. Bir diş yeter. Bir diş. Tek tek bir dişin yeter. Allah bin bereket versin. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu kadar hanımın arasında bey hayırdır?
Ben kızın babasıyım.
Ha, kayınpedersin sen. O bakımdan duruyorsun yani.
Kayınpederim he. He.
Kızımı vereceksin dayı.
Evet.
Allah mesut bahtiyar etsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Anası nerede kızın?
İşte, işte bu.
Ana, kaynana.
Evet.
Evet.
Nasılsın?
İyi hamdolsun.
Senin dünürünün adı ne? Kızının kaynanasının adı ne?
Aman adını unuttum ya. Bir gün bir gün görmeyince değil.
Bir gün, bir gün ya. Allah.
Unutkanlık var da ondan unutuyorum bazen işte yaşlılıktan.
Unutursun tabii, kızını teslim edeceksin, bir de adını mı ezberinde tutacaksın?
He.
Neydi? Birgül.
Üzüntümden unutuyorum, üzüntümden. Kızım gidecek diye.
Üzülecek, üzülecek bir şey yok anneciğim de, bütün kızların kaderi bu. Ben, sen de gittin.
Ama ben de gittim ama işte hindi üzülüyorum kızım gidecek diye.
Öyle canım. Kına yakıp oynayacak halimiz yok ya kızımız giderken.
Yok ya tabii üzüntümüz çok.
Kına dedim de e, buyurun yakalım bari.
Yakalım.
Hadi bakalım.
Gelin kızımız. Kızımız konuşabiliyor mu? Dilimizi biliyor mu kızımız? Konuşmaz mı gelinler? Estağfurullah. Üzüntülü mü? Evleniyor canım, ne var bunda üzülecek? İsminiz efendim?
Elife.
Elife. Ay ismine kurban olsun seni alacak olan o bıyıklı mıydı? Bıyığı var mıydı nişanlının?
Hayır, hayır.
Ha, o bıyıksız ismine kurban olsun senin. Elife Hanım kaç yaşındasınız efendim?
Yirmi.
Maşallah. Geliyorum be, tamam geliyorum. Benim beygir özler beni. A- ara sıra aşağıda <laughs> yapar. Geliyorum geliyorum. Nasıl oldu bu iş efendim?
Görücü usulüyle.
Kim gördü sizi?
K- Kaynanam. Hı hı.
Kaynananız. Altın dişli e, Hayriye. Birgül hanımefendi mi?
Evet.
Altın dişli Birgül gördü.
Evet.
Size gülünce korkmadınız mı efendim? Ay anam diye.
Hayır, korkmadım.
Bu ne zenginlik dedin değil mi? Zengin bir aile dedin.
Evet.
Kadın bir gülüyor, yirmi dört ayar gülüyor dedin. Peki görücü usulüyle de hiç gönlün kaymıyor mu yani? Bir beğenmiyor musun çocuğu?
Beğeniyorum.
O zaman ne bana böyle görücü usulüyle, merücü usulüyle falan diyorsun. Bozdurtacaktın az kalsın düğünü, nişanı, kınayı vesaireyi bozdurtacaktık bize. Kına yakılacak şimdi sana.
Evet.
Üzgün müsün yoksa mutluluğun mu daha fazla?
İkisi de.
Yüzde elli, yüzde elli.
Hı hı.
Gurbete gidecek misin?
Evet.
Nereye gideceksin?
Çavuş'tan Aslanköy'e.
Çok uzak be annem be.
Al.
Çok uzak be. Kaç kilometre? Üç kilometre mi? iki kilometre mi?
Elli.
elli kilometre. Vay be, ne gurbet be. Kızım millet Almanyalara gidiyor gelin be. Yine ananın dizinin dibindesin. Yumurta dediğinde yumurta, yoğurt dediğinde yoğurt. Babanı özlediğinde gelip görebileceksin. Yurt dışındakiler ne yapsın? Ha Elif'em benim.
Sevdikleri.
Kala kalırsın öyle. Sen seviyorsun belli.
Ee,
Ee, ee. Kaç yıllık evlisin?
yirmi altı.
E tazesiniz daha be. Siz efendim e, Birgül hanımefendiye kıyasla biraz daha fakir mi oluyorsunuz?
Biraz.
Biraz.
Dişler döküktü.
Dişlerden belli bak.
E, gümüş, gümüş olmuş.
Hı.
Altına para yetmedi mi efendim?
Yetmedi.
Yetmedi.
He.
Şöyle bir gülümseyin de hafif bir e, iki bin altı. Kınacı kızın pek kınacı kızlığı. Yani ismi kınacı kız herhalde.
Evde.
Ne biçim konuşuyorsunuz canım?
Yani yaşlanmış.
Ne münasebet. Hiç de yaşlı değil. Siz, siz bekar mısınız efendim?
Evet.
Bekarsınız.
İşte bundan sonra sıra gelir diye.
İnşallah, inşallah. Her düğünden sonra bir sıra gelir diye um, bekliyoruz. Efendim e, var mı bir e, kafanızda bir model? Sen evlisin değil mi? Onun için pişkin pişkin gülüyorsun. Canım belki tercihi bu yönde. Evlenmek istemedi.
Yok, biz de destekliyoruz zaten. Bulmak için, bulmak için uğraşıyoruz yani.
Ama bir insana bu kadar evde kalmış, evde kalmış, koca bulamamış da evlen denmez ki.
Ben demedim. Ben dedim. Ben
Sen evli misin?
Yok, ben de bekarım.
Sen de bekarsın.
Ben de evde kaldım.
Hiç evlenmediniz mi efendim?
Ya ben yok, evlenmedim. Alan olmadı, evde kaldım.
Allah Allah, niye almadılar ki?
Beğenmediler.
Neyinizi beğenmemişler?
Boyun çok uzun dediler.
Halt etmiş onlar. Ne varmış canım boyunuzda?
Bilmem.
Yani bir hidayet boyu yok ki yani. Bir Çağla Şikel boyu yok.
Yani. Gerçi sen benden de uzunsun ama <laughs> boyumu beğenmediler.
Erkekler uzun olur canım.
Öyle mi?
İşte kadın uzun.
E ne var canım yani stand...
Bundan sonra artık televizyonda neyde gören olursa belki işte şey yap, beğenirler belki alan.
Sizi bir alalım o zaman, buyurun. Buyurun buyurun.
Yok, beni beğenen oldu da ben onları beğenmedim.
Ha siz ayrı takılıyorsunuz.
Ben farklı, evet, evet.
Onu hiç kimse beğenmemiş.
Evet, beni beğenen oldu, ben onları beğenmedim.
Sizi isteyen oldu. Siz ne dediniz? Armudun sapı, üzümün çöpü.
Evet. Hı hı.
Pişman mısınız?
Yo, böyle daha güzel.
Böyle bir gelin gördüğünüzde e, ümüğünü sıkasınız geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor değil mi? Kızım sen bir git ananın yanına git, biz bir şey konuşacağız. Elifeciğim kaç, kurtar kendini.
Kızın her şeyi olacakmış, beyaz eşyası.
Aslanköy'de, Mersin Aslanköy'de kız evlenmek istiyorsa beyaz eşyasını tamam edecek.
Hı hı. Hı hı. Tabii olmazsa olmuyormuş.
O Allah! Bekar erkekler. <laughs> Bulduk biz damarı. Yaş ayıp olmazsa kaçtır efendim?
kırk elli var.
kırk ile elli arasında on yaş var. Hani belki biri seyreder.
Beş işte.
kırk beş. kırk beş hiç evlenmediniz.
Evlenmedim.
Ev işlerinden anlarsınız.
Anlarım.
Malınız mülkünüz yok, fakirsiniz.
Yok. Bir eşeğimiz var. Affedersin. Örgü örerim işte. Alan o.
Bir tane eşeğiniz var.
Bir tane eşeğimiz var.
Biri gelse kız ben seni alacağım eşeğini ver dese verirsin.
Bir.
Eşek feda olsun.
Tabii.
Hiç isteyen olmadı mı bugüne?
Olmadı olmadı.
Bir kişi bile gelip istemedi mi?
İstemedi.
O istemeyenlerin boynu altında kalsın.
Öyle olsun.
Buyurun. Niye yastığın üzerine oturuyorlar?
Eski kişiye evine bağlı olsun diye.
Evine bağlı olsun diye yastığa otur.
He, he.
Sandalyeye oturunca evine bağlı olmuyor mu?
Yine tutturuyorlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur kıvratsın.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam.
Bismillah. Allahümme salli ala seyyidine Muhammed. Allahümme salli ala seyyidine Muhammed. Allahümme salli ala seyyidine Muhammed.
Tamam otur.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Buradaydı al.
Bereketli olsun. Bereketli olsun.
Saçaklanmış iplik gibi, sürmelenmiş keklik gibi, yabancıya gelin gider, emmi dayı kıtlık gibi. Kız anası, kız anası, hani bunun öz anası? Bir küçücük çay dolanır, o da başından bulanır. Anne besler, el gönenir. Hoş giden bacım, hoş giden.
Kalan da
Cem oğlumuza eş giden.
Baran gelmiş, karlar yağar. Kız anam kının kutlu olsun. Kız anası, kız anası, beri gelsin öz anası. Kurban olurum aman kızım, sen nereden ben oldun da kuzum. Gel sana bu yolun anası, nereye etmiş bu yolun babası. Kızın gitmiş, yolcun olmuş, neden bakayım sen oradayım. Gelin kalmış kaya, ben buradayım. Kurban olurum anam sana ya ya ya. Vay! Vay! Kurban olurum aman kızım. Hiç ağlama analı babalı kuzum. Benim gibi dertli desin, yanı başında yurtlu desin. Kurban olurum aman kızım, neden ağlayan aman kuzum.
He dayım.
Evet.
Herhalde bir kız babası için en zor anlardan biri.
Evet. Evet.
Kızının kuşağını bağlayacak.
Kuşağını bağlayacağım, evet.
İlk doğduğunda, eline aldığında, kucağına aldığında bunu yapacağını biliyordun.
Biliyorduk, evet. Tamam, biliyorduk.
yirmi sene sonra gün bugün.
yirmi sene sonra evleneceğini biliyorduk zaten. Birinin ev, evinin ocağını yakacağını biliyorduk zaten. Bir ocak yakacak diyorduk.
Hadi bakalım.
Hayırlısı, hayırlı uğurlu olsun. Sağ ol.
İnşallah, inşallah. Babalar böyle pek belli etmiyorlar duygularını. Üzülüyorlarsa da pek çaktırmıyorlar.
Hoş geldiniz. Siz bir dakika. Burası affedersiniz ne Dingo'nun ahırına benziyor ne de subaşının beygirinin. Hey, ne ne?
Gelin alacağız.
Gelin alacaksın da usulü erkanı vardır. Bir soralım bakalım nasıl alacakmışsın?
Tamam. Kapıyı açıp alacağız.
Yok ya. <laughs> Arka, vay benim saf arkadaşım benim.
Öyle değil mi?
İsim nedir?
Hüseyin.
Hüseyincim sen e, kızın nesi oluyorsun?
Oğlan tarafıyız biz.
Oğlan tarafısın. Damadın nesi oluyorsun sen?
Damadın abisi.
Damadın abisi. Hiç öyle kapı açılıp kız alınır mı ya? Hüseyin'im olur mu öyle şey?
Almayalım mı şimdi?
E, alacaksın da usul erkanı vardır. Önce kapıyı çalmak için bir şey çıkaracak senin cebinden. Kapıyı çalmana izin versin diye. Kapıda dikilen bir tane şey var ya. Önce bir kapıyı çalman lazım değil mi?
Evet.
İçeridekilerle.
Tamam, çalacağız.
Ha, tamam çalman için de işte bir şey vereceksin ki biz çekilelim de kapıyı çalasın diye. Uyanmıyorum be. Şey.
Bahşişi size vereceğiz herhalde.
Yok bir, bir bölümünü bir bölümünü. Az bir bölümünü biz alacağız. Ya hadi tamam tamam. Güle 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 güle. Bu ne ya? Bir milyon çıkarıyor adam. Abla çok memnun olduk. Hadi görüşürüz. Görüşmek üzere. Çok...
Gitmeyiz gelin almayınca.
Ne yapacaksınız?
Biz gelin almayınca gitmeyiz.
Bana baskı yapma ablacığım. Ben de emir kuluyum şurada. Üç kuruş para kazan.
Hayır bilmem yeter. Evden çok alma.
Canım şunu al sen. Çalabilir değil mi kapıyı? Çalsın bakalım. Üstünü de verelim biz. Buyurun bakalım.
Bahşişi dışarı verdik ama.
Bir gel hele bir gel. Bir gel hele. Canım bir gel dışarıda konuşalım. Anlaşırsak açarsınız kapıyı. Gel bakalım. Sen kızın nesi oluyorsun Elife'nin?
Kardeşi.
Kardeş en doğal hakkın tabii bahşişini alacaksın. Görelim canım bahşişi. Bana bakma, paralara bak. Ben, bana, bana ne bakıyorsun sen? Nereye yetiyor?
Az oldu hem de ama neyse.
Dur ya, az oldu. Yaşa dayı be. Yaşa ağzından.
Az oldu tabii.
Tamam ya, kardeşim var, tamam.
Öyle olmaz.
Kaçıncı devirde yaşıyoruz? Az oldu bu.
Al baba, bu da sana. Al.
Ha?
Yeter.
Canım o elindekilerin hepsini de o arkadaşa ver bakayım. Dağıt bakayım. Heh.
Ha.
Tamam mıdır?
Tamam tamam. Tamam.
Erkek tarafının parası yoksa gelin evden mümkün değil çıkmaz. Gelini bu köyde mezarlığı dolaştırtıyorlar. <laughs> Para almadan tencerenin kapağını açtı. <laughs> Damat kaçırıldı. Ya nasip de kız.
Ya nasip.
He? Bu nedir?
Un, un, yüzü ak çıkması için yani.
Un. Yüzün ak olsun her zaman.
Yüzü ak olsun her gittiği yerde diye.
Yüzü ak olsun diye un atacağız.
Ha, evet.
Kime atacağız?
Gelinin arkasından. Yüzü ak olsun. Her zaman için.
Daha ak olsun, ak olsun. Nereye gideceğiz?
Mezarlığa gideceğiz.
Yavrumu ölmeden diri diri mezara gömecekler.
Hayır, hayır.
Sapasağlam kızı mezara götürecekler.
Ya ne biçim olursan ol buradan düşüneceksin. Yani ne biçim olursan ol buraya geleceksin. Buraya geleceksin. Sonu mezarlık. Nerede yaşarsan yaşa bu mezarlığa geleceksin.
Gelini bu köyde mezarlığı dolaştırtıyorlar sevgili seyircilerimiz.
Mezarlığı unutmasın. Ölümü unutmasın diye.
Unutmasın ölümü.
He.
Hiçbirimiz unutmayalım da. Hani böyle en mutlu gününde mezarlık ilginç. Ne istiyorsunuz?
Ya paraya mendil. Ha.
Mendil ya da para.
Evet. Buranın ürüsü öyle. Yol
İyi, sen mendil al, ben para alayım.
Tamam. Mendil parayı sen
Mendille para istiyoruz. Mendille paramızı istiyoruz. Açmayız bunu. Gel ablacığım iyice gel.
Gel kız gel. Gel gel.
Gel, sen nereye git? Dur. Bırakma sakın. İki tane mendille para istiyoruz. Gizliden. Yaşa be abla. Ben bununla Somali'ye yardım bile ederim yani. Oo şeker bütün köye yeter be.
Mendil veren mi? Mendil ayrılık derler, kendim gelen mi?
Sıra sıra söğütler, anası kızını öğütler. Gelin almış gidiyor koç baba yiğitler, koç baba yiğitlerin aşkına diyelim bir Allah Allah.
Allah Allah! Allah Allah! Sefere mi gidiyoruz, mezarlığa mı gidiyoruz anlamadım ki ben de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.